Birçoğumuz bu sahneyi çok iyi tanıyoruz. Ay sonu geliyor, maaş bitmiş, faturalar hala masada. İçimizden şu cümle geçiyor: ben bu kadar çalışıyorum ama neden birikim yapamıyorum? Ama mesele şu, gerçek problem çoğu zaman maaşın az olması değil, paranın nasıl yönetildiğini bilmemek. Bugün size Ali üzerinden bir örnek göstereceğim. Çünkü Ali, parayı yönetmeyi öğrenmiş biri. Ve işin ilginç tarafı şu, bazen daha az kazanan biri, birkaç yıl sonra daha yüksek maaşlı birinden daha iyi durumda olabilir. Çünkü mesele maaş değil, finansal farkındalık. Bir düşün, eğer maaşını sadece yaşamak için harcıyorsan, geleceğini inşa etmek için hiçbir şey kalmıyor. Ama Ali farklı düşünüyor. O, her ayın başında önce kendisine ödeme yapıyor. Yani önce geleceğini garanti altına alıyor, sonra bugünü yaşıyor. Bugün bu videoda, Ali'nin bu basit ama güçlü sisteminin nasıl işe yaradığını adım adım anlatacağız. Ve senin de kendi maaşına uygun bir sistem kurabileceğini göreceğiz. Ali her ay maaşını alır almaz telefonunu açıyor. Online bankacılığa giriyor ve hesabında 60.000 Türk lirasını görüyor. Ama Ali'nin farkı şu, bu parayı gördüğü anda, aklındaki ilk düşünce, harcama değil, biriktirme. Ali maaşını 3 basit adımda yönetiyor, önce kendine ödeme yapıyor. Sonra harcamalarını planlıyor ve kalanla yaşıyor. Yani maaşı yatar yatmaz, 10.000 Türk lirasını direkt olarak ikinci hesabına, yani döviz cinsinden tuttuğu esnek birikim hesabına aktarıyor. Böylece birikim konusu ay başında hallediliyor ve Ali artık kalan 50.000 Türk lirasını rahatça tüm giderlerini yönetebiliyor. Bu sistemin en güzel tarafı şu, Ali artık ay sonunda, param kalmadı, demiyor, çünkü ayın başında zaten birikimini güvene almış oluyor. Ali, her ay maaşının 10.000 Türk lirasını birikim hesabına aktarıyor. Ama bu birikimi Türk lirasında değil, Amerikan doları cinsinden tutuyor. Peki neden? Çünkü Ali kısa vadede parasını büyütmek değil, öncelikle paranın değerini korumak istiyor. Türkiye gibi yüksek enflasyonun yaşandığı bir ülkede, Türk lirasının alım gücü zamanla azalabiliyor. Yani bugün cebindeki 10.000 Türk lirasını, birkaç ay sonra aynı değeri taşımayabiliyor. Ali bunu biliyor. Bu yüzden birikimlerini dolar bazında tutarak, paranın değerini en azından koruma altına alıyor. Tabii, döviz kuru her zaman sabit kalmıyor. Bazen artıyor, bazen düşüyor. Bu yüzden 10.000 Türk lirası, bir ay 238 dolar ederken, ertesi ay 242 veya 230 dolar olabiliyor. Bu dalgalanmalar, döviz arz talep dengesi, küresel ekonomi ve faiz oranlarındaki değişimlerden kaynaklanır. Yani Ali'nin elindeki dolar miktarı ay ay biraz farklı olabilir ama genel hedef aynı kalır, paranın değerini Türk lirasına göre daha istikrarlı bir para biriminde korumak.
Ali'nin planı kısa vadede çok basit, önce en az 3 aylık maaş miktarını biriktirmek. Yani 60.000 Türk Lirası çarpı 3 eşittir 180.000 Türk Liraslık bir güvenlik fonu oluşturmak. Bu da döviz bazında yaklaşık birkaç bin dolar eder. Bu birikim, acil durumlar için bir güvenlik ağı sağlar, iş kaybı, beklenmedik masraflar, sağlık giderleri gibi durumlarda. Ali stres yaşamadan çözüm üretebilir. Bu aşamadan sonra, Ali artık parayı sadece korumakla kalmaz, yatırımla büyütmeye başlayabilir. Bir güvenlik fonu oluşturduktan sonra, artık sıradaki adım yatırımdır. Çünkü birikim, paranı korur, yatırım ise onu büyütür. Amaç kısa vadeli kazanç değil, uzun vadeli istikrar olmalıdır. Bu yüzden önce güvenli bir temel kurmak, sonra planlı adımlarla ilerlemek gerekir. Yatırım yaparken tüm parayı tek bir yere koymak doğru değildir. Bir kısmı dövizde, bir kısmı fonlarda, bir kısmı da hisse senetlerinde olabilir. Böylece risk azalır, büyüme potansiyeli artar. Bu videoda anlattıklarımız sadece bir örnekti. Ali'nin maaşı, birikim oranı ve tercih ettiği yöntem, sistemi daha somut gösterebilmek içindi. Ama unutma, herkesin geliri, gideri ve öncelikleri farklıdır. Bu yüzden, birikim oranı da kişiye göre değişir. Kimi her ay maaşının %10'unu kenara koyabilir, kimi için bu oran %20 ya da daha fazlasıdır. Önemli olan miktar değil, alışkanlıktır. Yani, her ay düzenli şekilde kendine ödeme yapmak. Bir diğer önemli nokta da şudur, Türk lirası uzun vadede değer kaybedebilir. Bu nedenle, birikim tutarını belirli aralıklarla güncellemek gerekir. Bugün 10.000 Türk Lirası ile yaptığın birikim, birkaç yıl sonra aynı alım gücüne sahip olmayabilir. Düzenli olarak tasarruf miktarını enflasyona göre artırmak, finansal planını güçlü tutar. Böylece hem paran değerini korur, hem de hedeflerine daha güvenli bir şekilde ilerlersin. Sonuç olarak, finansal başarı yüksek maaşta değil, disiplinli yönetimde gizlidir. Ne kadar kazanırsan kazan, önemli olan, o gelirin bir kısmını geleceğe ayırabilmektir. Bu yaklaşımı benimseyen herkes, zamanla finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaşır.